Gününüzün ne kadarında izleniyorsunuz kameralar tarafından? Hiç bunu düşündünüz mü?
Sürekli konuşmalarımız bile.
Şu anda bile.
Şu an tamam.
Evet.
Evet. Adımınızı attığınız andan itibaren izleniyoruz değil mi? Yani kameralar her tarafımızda var. Kameralar kaydediyor bizleri. Peki gününüzün ne kadar süresini ekranlara bakarak geçiriyorsunuz? Bu ekranlarda televizyon, tablet, telefon, bütün ekranları düşünün.
%50'nin üzeri olmalı diye düşünüyorum.
12 saat.
Çoktur çok.
12 saat.
Büyük çoğunluk tabii.
Büyük çoğunluk. Peki arkadaşlar şöyle bir soru daha sorayım size. Gününüzün ne kadar zamanı hiç ihtiyacınız yokken telefonu elinize alıp bakma ihtiyacı hissedersiniz? Telefon masada, siz işlerinizi bitirdiniz, oturuyorsunuz. O telefonu elinize alır mısınız?
Tabii. Genelde boş zamanlarda
Hemen. İlk fırsatta oluyor hatta.
Evet.
ne kadar boş zaman bulabilirsek.
Her fırsatta.
Kaldır kaldır bir alıyoruz.
Boş zamanları genelde telefonla dolduruyoruz. Evet, artık dijital çağ dediğimiz bir çağda yaşıyoruz. Etrafımız ekranlarla çevrili. Duyularımızı en çok etkileyen şey artık ekranlar. Yeni zamanın ruhu bu. Artık dediğim gibi etkileşim insan insana değil, makine insan boyutuna daha fazla gelmeye başladı. Peki bu boyut çocuklarımızı nasıl etkiliyor? Bir kere bunu konuşmamız gerekiyor. Bizi etkilediği gibi çocuklarımızı da etkiliyor. Çünkü çocuklar hepimiz gözlemlemişsinizdir. Dışarıda vakit geçirmek, eski çocuk oyunlarını oynamak yerine daha çok ekranlar, telefonlar, tabletler, bilgisayarlarda oyun oynamayı, dijital oyunlar oynamayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla biz bu süreci bir kere yönetmek zorundayız. Çağımız teknoloji çağı dedik, dijital çağ dedik. Çünkü bu çağın iki çok değerli becerisi var arkadaşlar. Bu beceriler bir, teknolojiyi etkili kullanma becerisi. İkincisi, insanlarla işbirlikli iletişim kurabilme, işbirliği içerisinde çalışabilme becerisi. Bu iki beceriye sahip olan çocukların bu çağı yakalama, bu çağda başarılı olma ihtimali daha yüksek. Yani iş yaşamında başarılı olma, insan ilişkilerinde başarılı olma, eğitim hayatında başarılı olma ihtimali daha yüksek. Dolayısıyla yani teknolojiyi kullanabilmeli, sınırlı, sizin kontrolünüzde ve yaşına uygun ve kendisini geliştiren şekilde kullanabilmeli. Diyelim ki böyle olmadı, çocuk başıboş bırakıldı. Bu durumda da maalesef çocukları inanılmaz bir oyun bağımlılığı bekliyor. Çünkü oyunlar çocukların gerçekten çok sevdiği, hiç bırakmak istemeyeceği oyunlar karşılarına çıkıyor. Bu oyunları burada söylemek istemem ama çevrenizde çocuklarda görmüşsünüzdür. Sürekli oyun, sürekli telefonlarda oyun oynayan çocuklar. Böyle bir tehlike var. Lütfen bu konuyla ilgili bir düzen yaratın, bir sistem oluşturun. Çocuğunuzu ikna edecek şekilde bu süreci başlatın ve devam ettirin. İzleyin, kontrol edin, gerekirse sınırlayın ama hep söylüyorum çocuğu da ikna edici şekilde. Çocukları geliştiren, aynı zamanda sohbet odası olmayan oyunlar oynayacaklar. Örneğin Gri Ceviz diye bir uygulama var.
Bu Türkiye Zeka Vakfı'nın bir uygulaması. Telefonlarınıza indirebilirsiniz. Bu uygulamada arkadaşlar çocukların zihinsel becerisini aynı zamanda eğlenceli bir şekilde geliştiren güzel bir uygulama. Oyunlarda şu olmalı. Bir, çocuğun tasarım becerisini geliştirmeli. Tasarım becerisi. İkincisi, matematik becerisini geliştirebilecek oyunlar var. Okuma yazma becerisini geliştirebilecek oyunlar ve uygulamalar var. Bunlar eğitim sürecine destek olan uygulamalar, oyunlar. Peki ve ESRB'de tarattırın nasıl oyunlar olduğunu ve daha sonra arkadaşlar uygunsa oynasın, tasarım yapsın, bilmeceler, bulmacalar, zeka oyunları, bunlar olabilecek şeyler. Buyurun.
Peki hocam, YouTube'da izlenenleri de sınırlama getirebiliyoruz mu bunlara?
Yani YouTube Kids'i kullanmalarını tavsiye ederiz. Öyle söyleyeyim. Yani o sizin YouTube'unuzdaki kısıtlı mod bile çok güvenli değil. Çocukların yaratıcılığını ortaya çıkaran videolar izlesinler. Bunda sıkıntı yok. Yani buradaki mesele şu. Korku, şiddet, cinsellik, küfür, olumsuz örnekler olabilecek videolardan uzak tutun. Yoksa çocukların yaptığı bir tasarım, bir şey üretme, bir deney yapma, bunlarla ilgili çok da sıkıntı değil, izleyebilir ama sizin kontrolünüzde. Yabancılarla internette konuşulmaz. Sadece yakın akrabalar ve yakın arkadaşlarla internette konuşulur. Oyunlarda kesinlikle sohbet odaları açık olmamalı. Bunu da engelleyebilirsiniz. Antivirüs programlarıyla bunu da yapabilirsiniz. Bir diğer önemli şey kişisel bilgiler, şifreler kimseyle paylaşılmaz. İşte kredi kartı bilgilerinden tutun, cep telefonu bilgilerine, şifre bilgilerine kadar. Bunu özellikle söylemek gerekiyor çünkü buna ilgili çok talihsiz hikayeler çıkıyor. Kredi kartı bilgilerini veren çocuklar bu kredi kartlarından yüklü miktarda çekimler, yani bu hikayeler olduğu için özellikle bunlardan bahsetmek gerekiyor. Bir program ya da uygulama indirmeden önce sizin onayınız gerekiyor. Bu bahsettiğim Family Link öncelikle sizden onay istiyor. Çocuk herhangi bir program ya da şey indirmeden önce. Yine YouTube'daki videolardan güvenli internet kullanımı, çocukların güvenli internet kullanımı, güvenli uygulamalar diye yazarsanız birçok konuda size rehber olacak videolar çıkar. Gerçek yaşamla ilgili bazı güvenlik kuralları var. Bu yaşlarda özellikle dikkat etmeniz gereken. Çocuk evde yalnızken sadece evdekilere kapı açmalı. Yani evdekilerin dışındakilere kapı açılmaz. Çocuk evde yalnızken bu çok paranoyak bir yaklaşım değil. Dediğim gibi yine maalesef olumsuz örneklerden ortaya çıkmış bir şey. Onun dışında dışarıdayken sadece evdekilerin aracı, yani evdekilerin aracına binmeli. Güvendiği insanlardan yiyecek içecek almalı. Bunlar da dediğim gibi bu yaşlarda özellikle ilkokul yaşında üzerinde durmamız gereken çocuklarla ilgili güvenlik kuralları. İnternetsiz saatleri çoğaltmak gerekiyor. Ekransız saatleri. Çocuğun yatak odasında ekran olmamalı önerilir. Yatmadan önce en az 1 saat, 1,5-2 saat önce ekranlarla ilişkisi bitmeli. Evde yemek saatlerinde ekranlar kapatılmalı. Ekransız sohbet saatleri yapılmalı mümkün mertebe. Sohbet saatlerinde de dediğim gibi daha çok çocuk kendi yaşam deneyimini, siz kendi yaşam deneyiminizi anlatarak böyle bir sohbet havası yaratabilirsiniz.
Şimdi bir diğer konumuz şiddeti önleme. Arkadaşlar okul kalabalık bir okul. Dolayısıyla yaş grubu itibariyle, çocuklarımızın yaş grubu itibariyle de zaman zaman şiddet durumlarının ortaya çıkabildiği bir dönemde yaşıyoruz. Bunu önlemenin en önemli yolu sizlerle ortak bir tutum geliştirmemiz. Yani çocuklar akran zorbalığı yapmamaları için ne yapacağız? Birincisi zorbalık türlerini anlatacağız. Yani bildiğimiz şiddet türlerini anlatacağız. İşte fiziksel şiddet nedir? Duygusal şiddet nedir? Bunu anlatmamız gerekiyor. Çünkü bazen çocuklar farkında olmadan, bilmeden, örneğin birine vurma, itme, dürtme, saçını çekme gibi şeylerin aslında bir şiddet olduğu, oyun gibi oynansa bile aslında şiddet olduğu, çünkü karşı tarafın canını acıtan ve kalbini inciten şeylerin şiddet olduğu üzerinde durmak gerekiyor. Şiddetin zararlarından bahsederken küçük bir itmenin, dürtmenin bir çocuğun arkadaşının hayatına mal olabilecek bir şey olduğu üzerinde durulmalı. Çünkü gerçekten böyle bir risk var. Sert bir zemin ya da kenara denk geldiğini düşünün. Büyük yaralanmalar ya da Allah göstermesin ölüme dahi götürebilecek durumlar ortaya çıkabileceğini. Bundan dolayı şiddetin zararlarını konuşarak çocukları bu konuda ikna etmemiz gerekiyor. Ama bizim çocuk şiddet uygulamıyor ama bazen şiddete ya da sataşmaya maruz kalıyor. Bu durumda ne yapacağız diye sorabilirsiniz. Şunu yapmamız gerekiyor. Yani şiddete uğrayan bir çocuk kendini savunmak için şiddet uygulamaya kalkarsa burada şiddet döngüsü ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şiddet döngüsü dediğim şey şu. Sana vurana sen bir el arttırarak vurursan onun da sana bir el arttırarak vurma ihtimalini, canını daha çok acıtma ihtimalini arttırıyorsun. Dolayısıyla şiddet şiddeti doğuruyor. Bu sarmalı uzaklaştırmamız için şunu yapmamız gerekiyor. Biri sana sataşırsa, şiddet uygulamaya çalışırsa yapman gereken üstüne gitmek değil, bir adım geriye gitmek, kendini korumak için iki elini ileriye doğru uzatıp sertçe bağırmak. Dur! Bana böyle davranma. Şu an bana zarar vermeye çalışıyorsun. Bunu yapmaya devam edersen öğretmenime hemen söyleyeceğim. Öğretmenimden yardım alacağım diyerek karşı tarafı uyarmalı ve oradan uzaklaşarak bahçede ise güvenlikçi abladan, nöbetçi öğretmenden ya da diğer öğretmenlerden destek almalı ya da içeride ise, okul içinde ise sınıf öğretmeninden, rehber öğretmenden ve diğer öğretmenden destek alması gerektiğini söyleyeyim. Geri çekilmek kaçmak değil. Geri çekilmek güvenli olanı tercih etmektir. Sana zarar vermeye çalışana sen de zarar verirsen senin daha fazla zarar görme ihtimali olabilir. Lütfen bu konuda ortak karar alalım. Yani sana vurana sen de kendini savun. Kendini savunmak için ne yapman gerekiyorsa yap değil. Sana biri sataştığı zaman bir adım geride dur. Kendini güvenli alanda tut. Karşı tarafa sertçe bağır ve uyar ve oradan uzaklaşarak öğretmenlerinden destek al şeklinde bir Hepimizin ortak tutumu olursa çocuklarımızın şiddete uğrama ihtimalini azaltmış oluruz. Aynı zamanda dediğim gibi şiddet türlerini ve zararlarını öğretmiş olursak çocuklarımızın şiddet uygulama ihtimalini azaltmış oluruz. Biri sana sataşırsa ne yapacaksın? Biri senin üstüne geliyor, vurmaya çalışıyor, ne yapacaksın? Biri senin canını sıkacak hareketler, sözler söylüyor, ne yapacaksın? Bunları evde çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu okulda olduğu zaman çocuk kafasında bir şablon oluşmalı. Evet, böyle bir durumla karşılaştığım zaman ne yapacaktım? Evde çalışmıştım, bunu yapacağım şeklinde. Bir konuyla ilgili önceden kafamızda bir şablon varsa o şablona göre davranma ihtimalimiz artıyor. Yoksa biraz panikliyoruz, biraz ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Daha çok duygularımızla hareket ediyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer önemli şey barışçıl, güzel vakit geçirecekleri çocuk oyunlarını özellikle bu ara tatilde lütfen oynayın, birlikte oynayın. Hata yapan insanların ihtiyacı olan tek şey şefkat ve merhamet. Yani hata yapıldığı zaman geleneksel yaklaşımımız işte ders verme çabamız oluyor. Ya nasihat ediyoruz, ya işte kızıyoruz, bağırıyoruz, söyleniyoruz. Çocuk hata yaptığı zaman başka bir odasındaysak bile bağırır, çağırır, söyleniriz ve o konu öyle kapanır. Öyle değil. Hata yaptığı zaman başka bir odadaysanız çocuğunuzun olduğu odaya gidin. Karşısına değil yanına oturun ve onunla konuşmak istediğinizi, kendisine size zaman ayırıp ayıramayacağını sorarak, ondan onay alarak sohbete başlayın. Bu karşı tarafa verdiğiniz değer ve saygının da ifadesi. Sohbete başlarken öncelikle ondan onay alarak, çocuktan onay alarak başlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Göz hizasında olmamız gerekiyor. Yanına oturmamız gerekiyor. Karşısına değil bir şey konuşacaksak yanına oturmamız gerekiyor. Ve suçlayıcı, utandırıcı, kırıcı, kıyaslayıcı, ders verici şekilde değil, o an ne hissediyor? Niye öyle bir sonuç yaşadı? Bundan sonra ne yapmayı düşünüyor? Böyle bir sonucun onun hayatında yarattığı değişiklik ne olacak? Bundan sonra ne yaparsa daha farklı olacak hayatı? Çocuklarınızla hep onları düşündürten, onları belli bir tutum almaya yönelten, bir olayla bir durumla ilgili bir tutum geliştirmeye yönelten, bir değer geliştirmeye yönelten sohbetler olmalı. Siz ne zaman nasihat edebilirsiniz biliyor musunuz? Çocuğunuz sizden nasihat isterse, yani anne sen olsan bu konuda ne yapardın dediği zaman siz nasihat vermelisiniz. Onun dışında sohbetlerde nasihat bölümü olmamalı arkadaşlar. Ya da siz şunu diyebilirsiniz. Benim bu konuda düşüncelerimi öğrenmek ister misiniz dedikten sonra çocuk onay verirse o zaman nasihat etmeye başlayın. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Anne babalar aynı şeyleri söylemeye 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 devam ettikçe seçici Duyma ortaya çıkıyor. Seçici duyma. Yani çocuk duymak istediği şeyi duyuyor ya da sizin nasihatinizi bitirmenizi bekliyor. Öf püfler başlıyor falan bir süre sonra. Sonra ergenlik çağında enteresan bir durum daha ortaya çıkabiliyor. Anne baba çok yargılayan, kızan, sürekli eleştiren anne babaysa çocuk odasında daha çok vakit geçirip böyle bir protesto ortamı ortaya çıkabiliyor. Yani ergenliğin bir sorunu yok. Ergenlik dediğimiz şey insan olduğu sürece hep oldu. Sorun kısmı iletişim kısmı. Çocuklarımızın ilgi ve yeteneklerini ortaya çıkaracak özellikle bu yaşlarda birçok aktivite içerisinde olun. Yaşamın içerisinde olsunlar çocuklar. Örneğin farklı meslekleri uygulayan insanlarla sohbet etmesi, farklı liselerde okuyan bir abiyle ablayla sohbet etmesi, üniversite kampüsünde beraber dolaşmanız, antikacı dükkanında bir kitapçıyı dolaşmak ya da işte bir baraj gezisi yapmak, bir fabrika gezisi yapmak, bir müzik evini ziyaret edin, oradaki enstrümanları çalan insanları görsün, bir spor okulunu ziyaret edin, spor branşlarını fark etsin, bilim deneyleri yapan bir mekanda görün, kodlama yapılan bir yeri görün. Yaşantının içerisinde olurlarsa çocukların hayal güçleri ve vizyonları artar. Yani ben ders çalışacağım ama niçin? Evet, üniversitede gitmiştim. İşte oradaki kampüsteki ablalar ve abiler gibi olmak istiyorum. Ders çalışacağım niçin? İşte o lisedeki oradaki hayatı işte istiyorum. Onlar gibi olmak istiyorum büyüdüğümde. Ders çalışacağım niçin? Bir mimarlık ofisinde işte bir mimarla sohbet etti. İşte oradaki ortamı gördü ya da bir ziraat mühendisliği ofisinde gördü. Dediğim gibi bunlar ders çalış cümlesinin içini dolduran şeyler, yaşantılar. Tiyatro, sinema, halk oyunları, dans, spor, müzik. Çocuklar kendilerini ifade edebileceği sanatsal, sportif ve diğer sosyal aktivitelerden birini yakalarlarsa bu arkadaşlar onların bütün hayatını, kişiliğini, özgüvenlerini ve akademik başarılarını olumlu etkileyen bir şeydir. İnsanların hayat hikayelerine bakın. Hayat hikayelerinde hep özellikle çocukluk yaşlarında karşılaştıkları ya bir insan, ya bir mekan, ya bir onlara alınan bir şey, ya izledikleri, gördükleri bir şey hep onları etkilemiştir. Yıldız Kenter'in hayat hikayesini okudunuz bilmiyorum. İlkokuldayken tiyatro grubuna katılıyor ve o tiyatro grubu onu Türkiye'nin en iyi tiyatrocusu yapıyor. Einstein hayat hikayesi. Amcasının ilkokuldayken, çocukken aldığı bir pusula ve büyüteç. Yani o büyüteçte doğaya çıkıyor, hayvanları inceliyor, böcekleri inceliyor, yaprakları inceliyor, soru sormaya başlıyor. Soru soruyor, soru soruyor. Hepimizin hani çok basit bulduğu bir soru. Isınan hava niye soğur? Yani ısınan hava niye soğur diye bir soru mu olur diye düşünürsünüz ama termodinamik dediğimiz bir bilim dalı bu soruyu soran bir kişi tarafından bulunmuş arkadaşlar.
İnsan öğrendiklerinin %70'ini 24 saat içerisinde unutuyor ya da hani söylenenlerin %70'i 24 saat içerisinde unutuluyor. Şimdi baktığınız zaman bu bahsettiğim konular üzerinde lütfen bu ilk 24 saatler üzerinde bazı kararlar alıp hemen uygulamaya geçirseniz çok sevinirim. Bahsettiğim şey teknoloji kullanımı, şiddeti önleme ve çocukların dış dünyayla daha çok ilişkilenmesi. Özellikle tatil döneminde bir plan yapın. O plana uygun bir şekilde her günü iyi bir şekilde değerlendirmenizi isterim. Bu da son olarak söyleyeceğim şeyler. Çok teşekkür ederim.